Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir şeyler aldım, beraber açalım dedim. Geç saat, saatte açıyorum çünkü fazla gelir olmadı.
Teşekkür ederim abi.
Bunu Trendyol'dan aldım, böyle akıllı tahta gibi.
Belki sağ ol abiciğim.
Böyle çıkıyor.
Hiçbir işe yaramadı ama.
Kalemi de var. İsterseniz buradan
Bu açık
Merak etme.
silmeye silmeye basarsınız, silmemeye basarsınız.
çevirme yanına yana.
Annene verdiğim sözü tutmamıza alan.
Ee, kalem böyle çıkıyor içinde.
Çok istediği bir şekilde olmasa da
Şu şekil kalem. Bak bu güzel.
sen ailemizi bir araya getirdin.
Galatasaray cüzdanı. Hızlı olalım da süre bitmesin. Böyle gazete var. Çıkartalım. Düştü.
Düşünme ki sen her şeyi anlatırsın.
Böyle gözüküyor.
Şu kahrolası meselemizi hallederiz.
Sonra böyle tokalar aldım.
Gideriz düğünümüzü yaparız.
Bunu e, dayanamadım, açtım. Bir de böyle altta tokalar var. Bunlar da çok güzel.
Ne yapacağız şimdi?
Ben böyle yaptım. Böyle.